Memurlara Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Sizleri bilgilendirmeye devam ediyoruz. yedi yüz bin kamu işçisinin yeni zamlı sosyal yardım ücretlerini hesapladık. Gelin detaylara birlikte bakalım. Kamu çerçeve protokolü sosyal yardım ücreti bin yüz T L'nin yüzde kırk beş eşittir bin beş yüz doksan beş T L brüt ücret ediyor arkadaşlar. bin beş yüz doksan beş T L'den yüzde on dört S G K primi, yüzde bir işsizlik primi, yüzde sıfır nokta yetmiş beş damga vergisi, gelir vergisi matrahına göre yüzde on beş, yüzde yirmi ve yüzde yirmi yedi gelir vergisi kesiliyor ve buna göre net sosyal yardım ücreti yüzde on beş gelir vergisine göre net bin yüz kırk T L, yüzde yirmi gelir vergisine göre net bin yetmiş iki T L, yüzde yirmi yedi gelir vergisine göre de dokuz yüz yetmiş yedi T L olmuştur. Yani yüzde on beş gelir vergisi ile yüzde yirmi yedi gelir vergisi arasında arkadaşlar ne ediyor? Kabaca şöyle yüz yetmiş T L civarında vergiyle aşağı düşüyor arkadaşlar. yüzde on beş ile yüzde yirmi yedi arasında. Kamu çerçeve protokolü gördüğünüz gibi taban ücret on beş bin T L oldu. Günlük brüt ücret beş yüz T L artı yüzde kırk beş zamla birlikte birinci altı ay zammıyla birlikte brüt maaş yirmi bir bin yedi yüz elli T L'ye çıkmıştı ve günlük brüt ücret yedi yüz yirmi beş T L olmuştu. Sosyal yardım bin beş yüz doksan beş T L, az önce bakın burada hesapladık netini, netleri brüt bin beş yüz doksan beş ile gelir vergisinin netleri bin yüz kırk, bin yetmiş iki ve bin dokuz yüz yetmiş yedi T L olmuştu. İş primi yüzde dörtten sekiz yüz yetmiş T L, iş primi yüzde beşten bin seksen yedi T L, iş primi yüzde altıdan bin üç yüz beş T L olmuştu. Bu iş primleri kimler alacak? Kim yüzde dört, kim yüzde beş, kim de yüzde altı alacak? Kamu çerçeve protokolü bugün yayınlanacak. Orada size detaylı bir şekilde haberleştireceğiz arkadaşlar. Kamu çerçeve protokolünün yayınlanmasını bekliyoruz. Bugün ayın on beşi ve yayınlanması gerekiyor. Hizmet zammı her yıl için on beş T L, toplam brüt yirmi dört bin dört yüz elli T L. Net maaş ise on yedi bin iki yüz on iki T L. yüzde yirmi vergi kesintisiyle arkadaşlar. Ama bu hesapta yemek yardımı, yol yardımı falan eklenmedi. Bilginiz olsun. Yani kamu işçileri maaşı standart yirmi ile yirmi bir bin T L civarında erişti arkadaşlar. Hayırlısı olsun. Gelişmeler vermeye devam edeceğiz. Bugün kamu çerçeve protokolü bekleniyor. Ayın on beşi kamu çerçeve protokolü eklenince net maaşları da sizlere videolaştıracağız. Hani iş primi kim yüzde dört alacak şu an bilmiyoruz. Kim yüzde beş alacak bilmiyoruz. Kim yüzde altı alacak bilmiyoruz. Bu tarz ayrıntılar var arkadaşlar.